İyi akşamlar, beni dinleyebilir misiniz lütfen? Herkesin trafikte sorumlu olması ve trafik kurallarına uyması için başlatmış olduğumuz Can Dostlar Hareketi'nin bir broşürünü sizlere dağıtmak istiyoruz.
Geldikleri gibi giderler. Sözünle başlattın savaşı.
Trafik kurallarına uyduğunuz için teşekkür ederim. İyi yolculuklar dileriz.
Samsun'a çıkarken her şeyi göze aldın büyük savaşı. Ülkeni kurtardın Atatürk, milletinin kalbinde yaşayan Türk ülkenin güneşi, kurtarıcımız oldun sen. Hep birlikteyiz seninle, geleceğe umutla, cesaretle yoğrulan yürek, senin ışığınla parlayan.
Broşürü gösterebilir misiniz? Diğer tarafı. Tamam. Çok teşekkür ederiz. İyi yolculuklar dileriz. Bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Mavi gözlerinle savaştın, yol gösterdin bizlere. İnkılaplar birer birer özgürlüğe açtı eller.
İyi akşamlar.
Hep birlikteyiz seninle, geleceğe umutla, cesaretle yoğrulan yürek, senin ışığınla parlayan.
Herkesin trafikte sorumlu olması ve trafik kurallarına uyması için başlatmış olduğumuz Can Dostlar Hareketi'nin sizlere bir broşürünü vermek istiyoruz. Trafik kurallarına uyduğunuz için teşekkür ederiz. İyi yolculuklar dileriz.
Tatlım. Allah'a emanet ol tatlım.
Hep birlikteyiz seninle,
Çok sağ ol, teşekkürler tatlım.
İyi akşamlar. Beni dinleyebilir misiniz lütfen?
geleceğe umutla, cesaretle yoğrulan yürek, senin ışığınla parlayan.
Herkesin trafikte sorumlu olması ve trafik kurallarına uyması için başlatmış olduğumuz Can Dostlar Hareketi'nin bir broşürünü vermek istiyoruz sizlere. Trafik kurallarına uyduğunuz için teşekkür ederiz. İyi yolculuklar dileriz.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Her köşesinde
Teşekkür ederiz.
İyi yolculuklar, teşekkürler.
o ülkenin senin izlerin var. Unutulmaz mirasınla hep yaşayacak anılar.